Bir sonraki hissemiz Martı. Evet, Martı'ya bakıyoruz. Nasıl, niye değişmedi? Martı Otel ana pazar hissesi arkadaşlar. Son çeyrek bilançosu henüz gelmemiş. Son bir yılda %1.58 prim kaybı söz konusu. Bu yılın başından itibaren %2'lik prim yapmış hisse. Dediğim gibi ana pazar hissesi Martı Otel. Şu anda geçtiğimiz hafta bayağı kötü düşmüş bu. Niye bu şekilde olmuş bu grafiği arkadaşlar? Şurada bayağı eksi onlara gelmiş. Herhalde soran arkadaşımız da acaba buralardan alabilir miyiz diye mi soruyorlar. Böyle de olabilir. Şimdi tabii Martı Otel biliyorsunuz arkadaşlar çok fazla hacmin olmadığı bir şirket. Dolayısıyla biraz rahat oynayabiliyorlar. Şu anda sat konumunda ve negatif. Burada 2.34 bölgesi var. Bu bölgeye kadar gelmiş fakat burada bir dirençle karşılaşmış. Daha önce de bu bölgeyi birkaç defa test etmiş zaten. Burada bir, burada da test etmeye çalışmış. Burada da üçüncü olmuş. Bu bölgenin altına indikten sonra şimdilik sat konumunda ve negatif. Bir taban oluşumu söz konusu mu? Henüz teyidini alamadık. Belki bir bu haftada bu bölgelerde hareket edecek olursa Martı Otel, o zaman bir taban oluşumundan bahsedebiliriz şu bölgenin tamamı için 1.85 bölgesinde. O zaman altına bir destek atarız. Ama düşüş devam edecekse arkadaşlar, şu an teyit alamadığımız için düşüşün bitip bitmediğini bilmiyoruz. Düşüş devam edecek olursa şimdilik bu bölgede alımlar risk barındırabilir. Çok düştü buradan alalım diye hisseye dalmamak lazım. Dibin dibi vardır. Bakın burada 1.06'lar, 1.05'ler, hatta buralarda 0.55'ler bile söz konusu. Bu nedenle arkadaşlar bir taban teyidi almadan girmemek tabi yatırım tavsiyesi değildir, lazım diyebiliriz. Burada 5 ortalamamız arkadaşlar 1.87'den geçiyor. 1.87'nin üzerinde pazartesi itibariyle açılış yapar ve devam ederse arkadaşlar bir nebze olumlu olabilir. Şurada gap boşlukları var ama 1.87'nin altında kalmaya devam ederse biz bu hissede şu anda şimdilik negatifiz. Bunu da söylemiş olalım.